Size ne yaparlarsa yapsınlar benim dilemediğim hiçbir hayrı kavuştur ulaştıramazlar. Ve eğer benim dilediğim bir hayır var ise kullar hepsi toplansalar buna mani olamazlar. وَاِنْ يَمْسَسْكَ اللّٰهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ اِلَّا هُ. Allah size bir zararı murad ettiyse, ulaştırdıysa bunu Allah'tan ayrı, ondan başka hiç kimse kaldıramaz. وَاِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ, sana bir hayır dilediyse فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ, kimse onu geri çeviremez. Böyle inanan kimse sadece Allah'a hamd eder. Sadece ona karşı minnet hissine kapılır, şükür hissine kapılır, teşekkür eder. Başkalarına karşı minnetsizdir, rahattır, müsterihtir. Onlarla buluşmaya gittiğinde, orada konuşurken, onlarda herhangi bir kusur görse, aman ben söylemeyeyim bu kusurlarını, benim, bana gelecek olan bu hayra mani olurlar. Kendini belli etmez, dinini, dindarlığını belli etmez, gelecek olan hayra, gelecek olan iyiliğe mani olmasın diye. Bunlar son derece kişinin bakış açısını ele veren yanlış şeylerdir. Cenab-ı Hak o kimseye karşısına alsa, oradan gelecek olan iyiliği benden mi belliyordun, o kimselerden mi belliyordun dese, buna bu böyle bir tavır içerisinde olan kimsenin vereceği cevap çok sıkıntılıdır. Hem senden belliyordum hem onların etkili olduğunu düşünüyordum gibi şirk kokan ifadeler olur. Halbuki öteki kolu düşünün, minnetsiz girmiş sıraya, iş bekliyor, iş kolluyor ama gayet rahat içeri girdiğinde gayet rahat konuşuyor. Oradaki kimseler onun dindarlığını yoklayacak türden ifadeler kullandıklarında yanlış ifadelerse müdahale ediyor. Efendim böyle nasıl dersiniz? Cenab-ı Hak hakkında böyle nasıl konuşursunuz? Bakıyorlar ki gayet müsterih, işi kapıp kapmama hususunda bir endişesi yok. Onlar bunu görüyorlar da Cenab-ı Hak görmüyor mu sanıyorsunuz? Belki o işi elde etmiyor ama yani elde etse yahut etmese sorunu değil. Cenab-ı Hak onu daha fazlasıyla veya o işi elde ediyor bizatihi. Bunları bizim e, her halükarda Allah'tan bilmemiz icap eder. Yahut yalakalık yapıyor ama işi de elde edemiyor. Çünkü zaten hakkındaki istihbaratı yapmışlardır. Yalakalığı da onun hanesine bir negatif puan olarak Cenab-ı Hakk'ın muahaze edeceği, sorgulayacağı bir şey olarak kaydediliyor. Dolayısıyla elhamdülillahi Rabbil alemin, Allah'a karşı nimetlerinden ötürü hamd etmek, bu nimetleri Cenab-ı Hak'tan bilmek, aynı zamanda bunları başkalarından bilmemekle de eş anlamlıdır. Aracıların bu hususta etkin olmadıklarını, aracıların bu hususta yüzde bir bile katkı sağlamadıklarını yahut yüzde bir bile direnç veya e, olumsuzluk oluşturamadıklarını bilmek demektir. Hazreti Peygamber diyor ki, İ'lem, bilesin ki enne ma asabaka lem yekun liyuhti'ake. Sana isabet eden bir şey var ise bu seni şaşacak değildir. Sana isabet eden bir şey, bir iyilik, herhangi bir iş, imkan, her neyse bu sana isabet edecekse lem yekun liyuhti'eke. Bu seni şaşacak değildi. Geldi sana erişti, bu arabayı aldın, bu işe girdin, bu daireyi aldın, her neyse bu seni zaten şaşacak değildi. Hiç ihtimal yok. Bu sana gelecekti zaten. Baştan bu sana hazırlanmış idi. وَاَنَّمَا أَخْطَأَكَ, seni gelip şaşan, son anda sana geliyormuş gibi iken son anda seni teğet geçen ve başkasına giden bir şey var ise lem yekun liyusibak. O da sana isabet edecek değildi. Asla sana isabet edecek değildi. Adresi zaten baştan belliydi ve oraya gidecekti. Dolayısıyla bunu takdir eden Cenab-ı Hakk'a karşı eğer hamd edecek isek ona hamd edeceğiz. İsteyecek isek, bekleyecek isek, umacak isek ondan umacağız. Başkalarına karşı bu hususta minnetsiz olmalıyız. Başkalarına karşı bu hususta rahat olmalıyız. Ve onlara da eğer bir teşekkür edeceksek bu teşekkürümüzü Allah üzerinden yapmalıyız. Men la yeşkurin nase la yeşkurullah. İnsanlara teşekkür etmesini bilmeyen Allah'a teşekkür etmesini bilmez diyor sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanların yaptığı iyiliklere karşılık da onlara Allah'tan duada bulunmayı öğretiyor sallallahu aleyhi ve sellem. Doğrudan onların zatlarına, kişiliklerine hamd etmeyi değil. Zat-ı âliniz, büyüksünüz efendim, siz zaten böyle bu tür cümleler o kimseyi övüyor ise yaptıklarından ötürü bunlar ona doğrudan hamdı hissettirir, ihsas ettirir. Ama yok, Cenab-ı Hak'tan onlara duada bulunur isek hem orada Cenab-ı Hakk'ı anmış hem de karşıdaki kişiye bu yaptıklarının esas sahibinin Allah olduğunu, dolayısıyla karşılığını ona Allah'tan dilediğimizi söylemiş oluruz. İki bakış arasında ki fark, birinin içerisinde gerçek sahip var, Allah var, diğerinin içerisinde o yok. Sanki iki kişi kendi başına bir şeyi çeviriyorlarmış gibi. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bazı müfessirler diyorlar ki hamd alemlerin Rabbi olan Cenab-ı Hakk'adır demek, Kur'an'ın mesajı demektir. Kur'an'ın özeti demektir. Hayatta insanın ereceği en yegane hakikat demektir. Kur'an-ı Kerim'deki bütün surelerde anlatılan gerçeklik budur. Hamdin Allah'ın Allah'a ait olduğu gerçekliğidir. Kur'an döner dolaşır bunu açıklar. Neden hamd Cenab-ı Hakk'adır? Çünkü o alemlerin Rabbidir. Alemlerde ne varsa onların ihtiyaçlarını o görüyor. Dolayısıyla buralarda birine minnet duyulacaksa Allah'a minnet duyulacak. Çünkü as-samet olan odur. Her şey ona dayanıyor, ona itimat ediyor. Bizler Allah'tan gayrı bize en küçük bir şey sağlayacak, Doğrudan yaratıp bize sağlayacak bir tek kişi bulamayız. Bulabilirsek bir gram dahi olsa bir şey yaratacak ve bunu bize sağlayacak, ona hamd etmek için haklı bir nedenimiz olur. Ama yok böyle bir kimse. Bulabileceklerimizin hepsi bizim gibi yaratıklardır. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi ibâdun emsâlukum. Onlar şu Allah'ın yanı sıra kendilerinden bir şeyler umduğunuz, beklediğiniz, kendilerine çağrıda bulunduklarınız sizin gibi kullardır. Bakın siz bir şey yarattıysanız, becerebildiyseniz, sizde herhangi bir numara varsa o zaman onlarda da var demektir. Ama kendinizde olmayan bir şeyi onlarda tahayyül etmeniz, sizin gibi oldukları halde onları bu manada yaratıcıya benzetmeniz, bu sizin saflığınız olur, akılsızlığınız olur, yegane yaratıcıyı görmezden gelme, gelmeniz olur. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, çünkü alemleri O yönetiyor, alemlere O ihtiyaçlarını sağlıyor. وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerde ve yerde her şey O'na hamd ediyor. Elhamdülillahi ve kulilhamdülillahi rabbis semavati ve rabbil ardi rabbil alemin. Aynı ayetin içerisinde üç kez Cenab-ı Hak Rab oluşuna işaret ediyor. Göklerin Rabbi, yerin Rabbi, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ediyorum de. De ki hamd ona mahsustur ki o göklerin Rabbi, yerin Rabbi ve alemlerin Rabbidir. Cenab-ı Hakk'a hamd edenler güneşin Rabbine hamd ediyorlar. Cenab-ı Hakk'a hamd edenler göklerdeki şu muazzam cisimleri yöneten, onların ihtiyaçlarını sağlayan kişiye hamd ediyorlar. Kendi ihtiyaçları o kadar basit ki onların yanında. Allah'ı gözden kaçırıp başkalarına hamd edenler, bu hususta başkalarına bu hisler ile kapılanlar, onlar da Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hakk'ın o olanca büyüklüğü, o olanca kudreti ve en ince ayrıntısına kadar bütün ihtiyaçları o sağlamasına rağmen, hamd ettikleri kişiyi de aynı zamanda besleyip doyurmasına rağmen gidip başkasına hamdda bulunuyorlar. Buna da Cenab-ı Hak son derece alınıyor, kızıyor, gazap ediyor. وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَعَشِيًّا وَحِينَ تُظْهِرُونَ. Dolayısıyla gelen nimetlerden ötürü Cenab-ı Hakk'a hamd etmek. Biz Kur'an'da elçileri böyle yaparken görüyoruz. Davud ve Süleyman demişler ki Elhamdülillahi ve ateyna Davud ve Süleymana ilmen ve kâla elhamdülillahillezî faddalana ala kesîrin min ibâdihil mu'minin. Biz Davud'a ve Süleyman'a ilim verdik. Onlar da dediler ki bizi kullarından, mümin kullarından pek çoğuna bu hususta tafdil eden, bize bu hususta daha fazla şeyler veren, yani ilim veren Cenab-ı Hakk'a hamdolsun dediler. Gelen nimetten ötürü Cenab-ı Hakk'a hamd ediyorlar. Hazreti İbrahim'in hamd edişini hatırlayın. Elhamdülillahillezî vehebe li alel kiberi İsmail'e ve İshak. Yaşlılığıma rağmen bana İsmail'i ve İshak'ı veren Allah'a hamdolsun. Elhamdülillahillezî vehebe li alel kiberi İsmail ve İshak. İnne Rabbi lesemi'ud dua. Muhakkak ki benim Rabbim duayı işitendir. Hazreti İbrahim'e göre denklem şöyle gerçekleşti. O dua etti Cenab-ı Hakk'a, ben Rabbi hebli mines salihin, bana salihlerden evlat ver dedi. Yani Cenab-ı Hak da duayı duydu. Çünkü o duaları duyandır ve tuttu ona, icabet etti. Ona çocuk verdi, İsmail'i verdi, İshak'ı verdi. Hazreti İbrahim'e göre denklem böyle gerçekleşti. Aradaki başka şeyleri Hazreti İbrahim Aleyhisselam görmedi. Halbuki biz biliyoruz ki Cenab-ı Hakk'ın sünnetinde Cenab-ı Hak araya göstermelik başka kimseler koyuyor. Mesela çocuğu olmuyordur bir dönem. Sonra o doktor bu doktor derken bir başka bir doktor buluyorlar. O doktorun yöntemleriyle, onun verdiği ilaçlarla Allah çocuk ihsan ediyor. Şimdi o kimseyi konuşurken duyuyorsunuz. Falanca doktor olmasaydı benim çocuğum olmazdı. Filanca doktor bunu şöyle yaptı. Yani Cenab-ı Hak gönderirken arada biri üzerinden, biri eliyle bir düğüm atıyor oraya. Bir kimse üzerinden bir şekil veriyor, bir biçim veriyor. Kul halbuki dua etti, Cenab-ı Hak'tan bekledi. Sonra kulun denklemi değişiyor. Ben Allah'tan istedim, Allah da bana verdi diye denklemi böyle göreceğine Allah'tan istedim, o verdiği unutuyor. Falanca adama denk geldik de o bize bu işi sağladı. Şuraya bak ki şöyle oldu, sonunda falanca tanıdık çıktı da biz bu işe girdik. Yahut falanca ihaleyi filanca üzerinden şöyle oldu da biz elde ettik. Cenab-ı Hakk'ın arada koyduğu o küçük bir ayrıntı ile, küçük bir çelme ile kul hemen yere çakılıyor. Halbuki onun karşılığında Cenab-ı Hakk'ı unutmaması gereken ayetler göklerden ve yerden her yönden yağıyor. Yani o kadar küçük yanıltıcı bir şeydir ki onu ona takılıp birdenbire Allah'ın bütün ayetlerini unutup Cenab-ı Hakk'ın bütün gücünü ve üzerimizdeki her türlü lütfunu unutup hatta Allah'ı unutup o küçük çelmeyle yere serilmek bizim Cenab-ı Hak ile olan irtibatımızın, Cenab-ı Hakk'ı ne kadar takdir edişimizin zayıflığına işarettir. Allah'tan isteyip de biz Cenab-ı Hak'tan istesek gökten ine, ine, inerek elimize kucağımıza düşse Bu imtihan olmazdı zaten. Bu zorunlu bir teslimiyet gerektirirdi. Buna karşı insan ak, ak, aklını gözden çıkarsa da duramazdı. Kaldı ki Cenab-ı Hakk'ın mevcut sistemdeki yarattıkları, yaşattıkları, verdikleri nimetler de o denli açık ve o denli Cenab-ı Hakk'a işaret eden ayetlerdir ki bunları göz ardı etmek, bunları görmezden gelmek akla sığmaz. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam'ın denklemini düşünün. Ben Allah'tan istedim, o da verdi, dolayısıyla ona hamd ediyorum diyor. Halbuki eldeki rivayetlerde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın çok uzun bir zaman Cenab-ı Hakk'a dua ettiği geçer. yüz otuzlu yaşlarda Cenab-ı Hakk'ın kendisine İsmail'i verdiği rivayetlerde geçer. İbrahim Aleyhisselam'ın neredeyse yüz yıla varan bir süreçte Cenab-ı Hakk'a dua ettiğini düşünün. yüz yıla varan bir süreçte dua ediyor. Ya Rabbi bana oğul ver, Ya Rabbi bana oğul ver diye. yüz yıldan sonra Cenab-ı Hak kendisine oğul veriyor ve o Rabbim duaları işitendir diyor. Doğrudan Allah'a hamd ediyor. Elhamdülillahillezî vehebe li alel kiberi İsmail'e ve